Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alp Navruz ve güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan çiftinin uyumlu fotoları geldi arkadaşlar. Ben de bu harika görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar, çifte dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.